Ve nereye vurgu yapmak gerektiğini tartışan ama konunun özünden de kayan sonuçlar ortaya çıkıyor. Onun için sadeleştirmek ve bir alana çekmekte yarar var. Ee, e, ben tabii kol kırılır yen içinde kalır der, derler. Burası yenin içidir e, bizim anlayışımıza göre. Biz devrimciyiz. Devrimciler e, bir araya geldi. Burası devrimcilerin olduğu ortamdır. E, kırık yerin nereden kırıldığını, kırılmaması için ne yapmak gerektiğini e, burada konuşacağız. Samimi konuşacağız, açık konuşacağız. E, zaten birbirimize çok e, hakikaten öğrettik. Şimdi birlikte nasıl bulacağımızı konuşacağımız bir tarz olmalı. Nihayetinde tabii e, biz bir bütünüz. Yani farklı yapılar bile olsak, farklı birimler bile olsak aslında biz bir bütünüz arkadaşlar. Bu bütünlük yönümüzü, vahdet-i vücut diyorlar ya, bu bütünlük yönümüzü gördüğümüz zaman da kendimizi daha iyi anlayabiliriz. E, neyimizin eksik, neyimizin fazla olduğunu e, görebiliriz. Ben biraz eleştiri yapacağım yenin içinden konuştuğumuz için. Ama ilk önce şunu söylemek lazım. Hakikaten Türkiye Devrimci Hareketi, ben epeydir e, bunun içindeyim. E, özellikle son e, iki bin on beş sonrası faşizmin e, kurumsallaştırılma sürecinde Türkiye Devrimci Hareketi e, işte Suruç katliamına, Ankara katliamına bir antifaşist cephe kurma yeteneği bile gösteremeden e, o süreci geçiştirmiştir ve bu ciddi sorumluluk hala hepimizin üstünde gerçekten iddiası olanlar bakımından. Ee, ama parça parça, tekil tekil direnişlerle faşizmi zor parantezine hapsetmeye başardık. Yani kendisini kurumsallaştırmasını ve toplumsallaştırmasını, toplumsal biat sağlamasını engelledik ve sadece zor parantezine hapsoldu. Onun için uygulamaları giderek kendi aleyhine dönen bir saldırganlık biçiminde e, işliyor. Devrimci hareket parçalı olmasına rağmen bunu başardı. Bir de örgütlü olsaydı acaba ne yapardı diye insan düşünmeden edemiyor. Ee, şimdi e, eleştirilerimiz tabii ki S Y K P'nin kendine öz eleştirisidir aynı zamanda. Sadece diğer dostlarımıza değil, kendi öz eleştirimizi de bir biçimde e, söylüyoruz. E, bunu e, bir politik söylem, kısa bir geçmişten bugüne gelir, gelirken bir politik söylem e, belirlemek gerekirse şunları yaşadık arkadaşlar. Genç arkadaşlar daha gençti o zaman zannediyorum. E, biz de gençtik o dönemlerde. E, statükonun çözüldüğü e, süreç, yani e, yetmiş yıl bu memleketin başına olmuş e, Askeri bürokrasinin, milli güvenlik devletinin aslında çözülüp devletin yeniden yapılandırıldığı, yerine yeni bir güç merkezinin inşa edildiği, saray rejimi denilen, işte Alaturka faşizm diyebileceğimiz e, bir yeni bir iktidar kuruldu. Yani orduyu bir adım geriletmek bile olanaksız olduğu yetmiş yıl mücadelemizde biz birkaç darbesini gördüğümüz için biliyoruz, çok kısa sürede onun çözülüp yerine yeni bir iktidarın geldiğini gördük. Devrimci hareket bu sürede sol sosyalist hareket elbette her zamanki gibi hak mücadelesi, demokrasi mücadelesi yürütüyordu. Ama tepede kanlı bir iktidar savaşı oldu ve onun üzerine kuruldu saray rejimi iki bin on beş sonrasında. Buna e, bu sürece tabii işte demin sözünü ettiğim Ankara katliamı da bu dönemler içinde yaşandı. Poulantzas bir şey söylüyor. Diyor ki e, burjuvazi diyor iktidar mücadelesi yaparken işçi sınıfı demokrasi mücadelesi veya hak mücadelesi yürüttüğü için faşizm geldi. Hakikaten de iki bin on beş sonrası kurulan rejim Türkiye Devrimci Hareketi'nin hak mücadelesi yürüttüğü iktidar perspektifiyle demin çeşitli konuşmalarda geçti, sürece yaklaşmadığı e, bir dönemin sonucu olarak, bedeli kefareti olarak e, yaşandı. Devrimci Hareket'in kendi gerçeğini görmesi için aslında bir ayna tutulmuştu. O ayna da iki bin on üç Gezi İsyanı'dır. O Gezi İsyanı biliyorsunuz o muazzam iki milyon kişinin seksen ilde sokağa çıktığı Cumhuriyet tarihinin en büyük kitlesel hareketi karşısında sizler bizler, yani programında iddiası olan e, biz e, devrim e, yapacağız ve bu toplumsal hareketi yönlendirerek yapacağız diye iddiayla ortaya çıktığımız, demin de onun çeşitli konuşmalarını yaptığımız e, yapılar aslında o toplumsal hareketin ne yazık ki altında kaldık hep beraber, boyumuzu çok aştı. Ee, sonra onunla ilişkimizi hiç konuşmadığımız gibi neden bizim boyumuzu aştığını da hiç konuşmadık, konuşamadık. Bu toplantılar, daha önce Sendika nokta org'da yapılan tartışmalar, ilgiyle izlediğimiz, e, Türkiye Devrimci Hareketi'nin artık kendini konuşmaya başladığı, birbirine kendi yarattığı dünyada ortaya çıkardığı fikirlerle birbirini dinlemediği, izlemediği, takip etmediği, ortaklaşmadığı bir akış değil, aslında e, mecburen yan yana gelmek zorunda olduğu, biraz tabii bu işte e, iktidarın da e, katkısı var ama daha fazla, daha fazla toplumsal hareket yeniden ortaya çıkmaya başladı. Boğaziçi direnişleri, kadın e, eylemlilikleri arkasından işçi hareketi, Kürt Özgürlük Hareketi'nin e, dinmek bilmeyen e, mücadelesi doğal olarak Türkiye Devrimci Hareketi'ni sürekli şu soruyla karşı karşıya bırakıyor. Nasıl ilişkileneceğiz? Esas soru bu. Kaldıraç bu amaçla e, ne yapmalı e, diyor. E, bunu e, Buna e, yapılan tartışmalarda e, fazlasıyla şey söylendi. İşte Sendikok örneğini vermiştim. E, işte biz parlamenterizm etkisine girdik veya diyelim ki e, demin söylediğim o ilkelliklerimiz, kendinden menkul önderlik anlayışları e, veya işte önderlik değersizdir, e, kitle hareketi, hatta mücadele programı sadece esastır, nedir e, siyasi program diyen anlayışlar çıktı ortaya biliyorsunuz. E, bir saçılma hali olarak, yani yüzleştiği gerçeklikle hesaplaşamayan ve onun karşısında saçılan e, bir e, durum olarak e, aslında o tartışmalardan derdinize deva olacak sonuç çıkmamıştı. Kimi değinmeler vardı. Yeniden inşa, yeniden kuruluş, kendimizi yıkıp yeniden inşa etme gibi. Çünkü bakıyorum burada genç yoldaşlarımız fazlasıyla var ve onlar bir mücadeleyi devralacak ve buradan başka bir yere götürecekler. Neyi devraldıkları hayati denem, değerde önemlidir. Bizim kuşak altmış sekiz yetmiş sekiz kuşağı eğer devrim yapamadıysak, yapamadığımız ortadadır. Bizden sonra kuşaklara hangi devrimciliği bıraktığımız en önemli sorudur bizim bakımımızdan. Ee, o açıdan e, az önce yapılan tartışmalarda biraz da üzüldüm ve e, hakikaten hayretle de karşıladım doğrusu. Çünkü hem ortaklaşma eksikti e, gördüğüm, hem de e, toplumsal süreçler olağanüstü derecede hızlı akıyor. Neredeyse diyorlar ki e, on beş yıl sonra mesleklerin yüzde otuz beşi ortadan kalkacak. Mücadele artık hiçbir dünyanın hiçbir ülkesinde ulusal değil. Kesinlikle uluslararasıdır. Sizin uluslararası bağlantınız olmadan uluslararası bir şirketle mücadele edemezsiniz. Benim memleketimde Anagold e, siyanürlü altın arıyor. Cehenneme çevirmiş e, Fırat Havzası'nı. Onunla mücadele Kanada'da olmadan olmaz. Mücadele Halk Savaşı deyince yoldaş ben ne anlıyorum? Ee, en güçlü hackerlıkla sistemi işlemez hale getiren, üç beş bankayı günlerce çalışmaz hale getiren bir mücadele anlayışı. Eğer böyle bir yenilenme ve yeniliğe doğru gitmiyorsak zaten sürece yanıt vermemiz imkansızdır. Peki, şimdi son bir Mayıs'ında gösterdiği özlü söz benim söyleyeceğim şudur. Buraya onu söylemek için geldim. Herkes kendince başarılı ama bir bütün olarak başarısızız. E, çünkü eğiticilerin eğitilmeye, örgütçülerin örgütlenmeye ihtiyacı vardır Türkiye Devrimci Hareketi olarak. Örgütçülerin örgütlenmesi sorunu vardır. Bizden daha dağınık Türkiye'de başka bir toplumsal kesim yoktur arkadaşlar. Türkiye Devrimci Hareketi'nden daha dağınık kırk yıllık pratiğimizin karşılığı bu.
Bunun bir sürü sosyolojik nedeni var, tarihsel nedeni var, tarikat geleneğimiz var, coğrafyamızın küçük burjuva e, gelenekler taşıyor olması nedeni var. Ayrıca temsili siyasetin çözülmesi ve Fransa'daki sarı yelekler gibi toplumsal hareketlerin ortaya çıkıp parti sendika formlarını elinin kenarıyla bir kenara iten toplumsal hareket gerçekliğinin basıncı var. Şimdi e, kadın hareketi veya Boğaziçi direnişi bir politik önderlik aramıyor. Aramıyor. E, araması gerekir ama. Çünkü çünkü toplumsal muhalefet şöyle işler. E, direnişleri birbirine bağlayan önderliklerdir. Mücadele birikimini bir hafızaya dönüştüren ve bunu yayan önderliklerdir. E, saman alevi gibi yanıp sönmesini engelleyen, e, süreklilik sağlayan önderliklerdir. Önderlik misyonunu siz yok sayarak mücadele programı deyip e, nerede direniş var orada e, bitmeye devrimcilik diyorsanız bu devrimcilik asla değil. Asla değil, çünkü dövüş, dövüştüğünüz irade hiç böyle bir irade değil. Ücret mücadelesi pozisyonuna e, düşürdüğünüz işçi sınıfı aslında aslında yapısı çok değişmiş, e, çok boyutlanmış, e, artık biyopolitik denilen insanın sadece emeğinin değil, vücudunun da sömürüldüğü bu çağda, bu süreçte dünyayı kurtarmaya aday sınıfsal kesimdir İşçi sınıfı dediğiniz. Yani siz onu dünyayı kurtaracak irade olarak yaklaşmıyor, eğitmiyor, ona önderlik etme çabası içinde olmuyorsanız ne yapmalıyla alakanız yoktur. O bakımdan sınıfa tek model, tek yaklaşım, tek biçim asla bu zenginlik içinde yok. Bizim zamanımızda biz kavram tartışmalarını o kadar yaptık ki silahlı da yaptık yani. Silahlı çatışma biçiminde de yaptık. yetmiş sekiz kuşağı, altmış sekiz kuşağı olarak. Şimdi o zaman köylü toplumuyduk biraz. Şimdi proleterleşti toplum büyük oranda. Kadınlaştı işçi sınıfı. Eğitim düzeyi olağanüstü derecede arttı. Çeşitlendi. Eskisi gibi kendi dar alanında yaşamıyor. Bir kent içinde bir sürü kültürle birlikte yaşıyor. Dolayısıyla sınıf hepsini anlıyor ve hepsini öğrenip ona çözüm ürettiği zaman aslında geleceğin öncüsü olma durumu olacak. Şimdi e, örgüt ön, e, örgütçülerin örgütsüzlüğü konusuna dair e, şunları söyleyip tamamlayacağım. Sürem fazla da yok zannediyorum. E, şimdi Var mı? Mücadele, mücadele arkadaşlar somut durumlardan kaynaklanır. Ne yapmalıyı yazan Lenin hemen yanına da sol komünizm çocukluk hastalığını yazmıştır. Yani birini okuyan başka bir örgüte, birini okuyan başka bir örgüte girebilir. Bunun ikisini birlikte okuyan ancak doğru anlamış oluyor Lenin'i. Şimdi e, nesnel durumun nesnel çözümlemesi ve onun davranışını bulmaktır mücadele. Geri kalan her şey kavramlar dünyasıdır. Her biçimde tartışabilirsiniz. Genç yoldaşlar nesnel durumu sürekli elinden, e, elinde tutmalıdır. Praksis deniliyor. İşte teoriyle gerçek hayatın kesiştiği noktada burada durmadınız mı metafiziktir. Sağda solu da. Her zaman kaçınılmaz böyle yaşanmıştır. Bundan sonra da böyle yaşanır. Şimdi nesnel durumun tahliline iki bin on beşin Haziran'ında, şey iki bin yirmi üçün Haziran'ında seçim olacak. Bir yıllık yaklaşık bir süre var. Daha erken de baskın seçim olabilir. Darmadağınık vaziyetteyiz. Çünkü geçmişte bizim kolaylığımız vardı. Sosyal demokrasi biraz ortanın solunda, ortanın sağı, merkezde ordu dururdu. Son e, neoliberal dönemden bu yana bütün bunların hepsi devlet başta olmak üzere devletin ideolojisi sağa çekildi. Eskinin Merkez Sağ Partisi şimdi en ağırından ırkçı bir parti pozisyondadır. Solda o kadar bu, büyük bir boş alan bıraktılar ki bu alanı Kürt Özgürlük Hareketi kendini yakıyor, dolduramıyor. Türkiye Devrimci Hareketi zaten e, örgütsüz ve dağınık olduğu için bu büyük boşluğun içinde e, kaybolmuş vaziyette. Şimdi iki bin on, iki bin yirmi üçün, e, yirmi beşin, yirmi üçün Haziran'ında seçim olacaksa bu bir yıllık süreç içinde yapmamız gereken o kadar yakıcı işler var ki. Yani mevcut içinde bulunduğumuz darlıktan çıkıp yerellere girecek, o sandıkları koruyacak. Bir de tabii şunu söyleyeyim, sakın şöyle anlaşılmasın. Ee, seçimle bağlantılı bir mücadele hattı mı tarif ediyoruz? Asla. Faşizmin kurumsallaştırılmasının nihayetine varıp varmayacağı bir konağın içindeyiz. Ya varacak, ondan sonra bambaşka şeyler konuşacağız ya da biz onu püskürteceğiz, Latin Amerika'da olduğu gibi, o zaman başka bir şey konuşacağız. Demek ki biz iki bin yirmi üçün Haziran'ına kadar olan süreçte içinde seçim parantezinin de olduğu bir toplumsal mücadele konağına giriyoruz. Bu toplumsal mücadele her şeyi içeriyor. Her şeyi, aklınıza gelen her mücadele biçimini içeriyor. Bunların herhangi birine herhangi birinin karşısına koymak asla doğru değil. Hele bu süreçlerde mesela parla-, bazı tip örneğin parlamenter bir alana girdi, biraz kitleselleşiyor, bir mücadele yapıyor. Bir yoldan ilerliyor. Ee, Aslında sadece parlamenter faaliyet yaptığı için eleştirebiliriz. Ama bundan devrimcilik çıkmaz. Devrimcilik şu demektir. O cephede de yürüyecek faaliyet, öbür tarafta da nerede yürütüyorsanız orada da yürüyecek faaliyet. Ve siz bunları birleştireceksiniz. Bunları birleştirme perspektifine sahip değilseniz zaten araçları karşı karşıya koyan, e, yanlış bir iş söyleyeceğim ama olmaz. E, geçmişte bizim yaptığımız hatalar, illegal mücadele, legal mücadelenin karşısına koyan, bir aracı başka bir aracın karşısına koyan ve dolayısıyla özünden uzaklaştıran tarzdan kesinlikle e, çıkılması lazım. Mesele benim size söyleyeceğim şudur, çok basit. Türkiye Devrimci Hareketi aslında bin dokuz yüz altmışlardan beri gelen iki tane ana kutbun arasından çıkmaya çalışan bir toplumsal muhalefete önderlik etmeye çalışıyor. İttihatçılarla ihtilafçılar, devletle sermaye. Biz ne zaman aradan çıkmaya çalıştık? yetmiş bir darbe, ne yetmiş sekiz darbe, arkasından doksan darbesi, iki bin on beş darbesi. Ama bu üçüncü kutup dinamikleri sosyolojik, siyasal, sınıfsal olgular olduğu için bizim yenilmemizle yenilmiyor. Onlar yine e, her gün güçlenerek ilerliyor. Nereden anlıyoruz? Gezi isyanından anlıyoruz. Nereden anlıyoruz? Kendini gösteriş biçimlerinde. yedi Haziran da böyledir. yedi Haziran aslında Türkiye'nin demokrasi dinamiklerinin en geniş biçimde, hatta ona karşı olan yapıların tabanı bakımından da desteklediği H D P'nin e, seçimdir. Sonra otuz bir Mart e, seçimleri keza aynı şekildedir, faşizme kaybettiren seçim. Bugün de önümüzde böyle bir şey var ve bu toplumsal dinamikleri mutlaka yan yana getirmemiz lazım. Seçim ekseninde yan yana getirmekten söz etmediğimize kanıt olsun diye size şunları söyleyeyim. Önerimiz odur yani. Bu yedilinin yan yana gelişi önemli bir şeydir. Ee, bunu daha fazla genişletmek şarttır. İlle de partiler düzeyinde o masanın etrafına geliyor olmaları gerekmez. Ee, yerellerde örneğin İstanbul'da, İstanbul'da biz bütün demokrasi güçlerini bir araya toplayarak, yani devrime de inanan, başka türden ittifaklara da inanan herkesle ama kendi kitlesinin gündemi olan bu sürece omuz vermesi bakımından e, yan yana gelebiliriz. Ve bütün ilçelerde birden Hayır Meclisleri gibi elli dokuz tane Hayır Meclisi kurulmuştu e, İstanbul'da. E, sonra dayanışma ağları keza kurulduğu zaman da yirmi üç tane dayanışma ağı kuruldu. Hepsinin içinde hepiniz vardınız biliyorsunuz. E, bunları yeniden kurmak ve hem e, direnişlere hem e, işte e, bu iktidarın olası pervasız saldırılarına karşı yerellerde savunma mekanizmaları kurmak lazım. Bizi geçmişte kolay yenemiyorlardı. Çünkü on iki Eylül öncesinden bu yerellere çakılmış, kökleşmiş yapılarımız vardı bütün örgütler olarak. Onu gidermek için doksan dokuz hayata dönüş operasyonunu yaptılar.
Ta o zaman darbeleyebildiler. seksenden doksan dokuza kadar e, bu yerellerde çakılmış o devrimci dinamikleri ortadan kaldıramadılar. Şimdi bunlar yoktur. Bunlar büyük oranda yoktur. Onun için daha çok temsili siyasete doğru kayan bir e, zemin eğiminde içindeyiz hep beraber. Bunun bu tarafa doğru biraz bastırmalıyız. Bunu bastırmak için e, militan mücadeleden söz etmiyorum. Tam da işte halk meclisleri, Sovyetler, e, yerel örgütlenmeler, öz örgütlenmeler dediğimiz ve dönemin en önemli sarı yeleklerin işte toplumsal alan örgütlenmesi dediği örgütlenme formlarını hayata geçirmek zorundayız. Uzat.